Herkese merhabalar arkadaşlarım. Hepiniz kanalıma tekrardan hoş geldiniz. Eğer beni ilk defa görüyorsanız ismim Sinem. Bugün başlıktan da anlayacağınız üzere beraber A yüz bire gelen aktüel kozmetik ürünlerini deneyeceğiz. Kajal isimli bir markanın oldukça uygun fiyatlı ürünlerini getirmişler. Yani son zamanlarda yaptığım aktüel alışverişlerine <laughs> bakacak olursak en uygun fiyatlı olanlar bunlardı. Hadi hazırsanız başlayalım. Şimdi neler aldım? Önce bir onları göstereyim size. Ee, bir tane kontür kitimiz var. En çok merak ettiğim ürün aslında bu. üç yıldır e, YouTube'a böyle kozmetik ürünlerini denediğim içerikler <laughs> üretiyorum arkadaşlarım ama elimde doğru düzgün bir tane bile kontür kiti yokmuş. Çok enteresan. Hiç denememişim, almamışım. Denemiş olacağız A yüz bir aracılığıyla. üç tane likit mat rujumuz var. Yani likit mat ruj olduklarını düşünüyorum bunların. Evet. Super mat olarak geçiyor. Yine Carla isimli marka. Az önce doğru söyledim değil mi markanın adını? Neyse. E, söylemediysem de artık siz çok önemsemezsiniz diye düşünüyorum. üç tane farklı rengini aldım. E, daha doğrusu bulabildiğim farklı renklerini aldım. Yani farklı bir tane daha rengi olmuş olsaydı alacaktım. Çünkü dediğim gibi çok uygun fiyatlılardı. Bir tane göz kalemimiz ve bir tane de maskaramız var. Maskara da yine Carla markasının, bunu deneyeceğiz. Göz kalemimiz de mor renkli olan. Pembe renkli olanını da alacaktım arkadaşlar ama gittiğim A yüz birde yoktu. İkinci A yüz bire de bu ürünler hiç gelmemişti. O yüzden alamadım. Bir de var ya, o kadar kötüyüm ki aslında. Sırt ağrısından şu anda duramıyorum. Yani çok fena ağrıyor. Yani şurada yapacağım en ufak bir harekette direkt sırtım kitleniyor. Ee, nasıl oldu bilmiyorum. Büyük bir kas sıkışması <laughs> yaşıyorum. Büyük bir kas sıkışması. Yalnız anlatış şeklime bakar mısınız? Yani vücudum tutuk. Hafta sonu çok saçma sapan kendimi zorladığım bir temizlik yaptım. Gökhan da yardım etti ama yine ben kendimi ekstra zorladım. Bu yüzden sırtım tutuldu. Sabah bu ürünleri almaya gittim. Hani baktım kötüyüm. Hani video çekecek halim yok. Gittim ana sağlığına iğne vurdurttum. Ancak öyle kendime geldim. Yani böyle renksiz falan görürseniz yüzümü, sebebi sırt ağrısı çekiyor olmam. Neyse işte demek istediğim şey siz anladınız yani, iyi değilim. <laughs> Çok uzat. Şimdi şöyle bir şey yapalım istiyorum. Ee, bir ten makyajı falan yapayım ben. Yüzümü e, şu ürünlere bir hazırlayayım. O esnada hiç konuşmayacağım. Zaten daha önceden kullandığım ürünleri e, kullanacağım için çok konuşmaya gerek yok. Bir rahatlama videosu gibi arkaya böyle hafif bir müzik <laughs> koyarım. Siz de benim makyaj yapışımı izlersiniz ya da izlemezsiniz. İleri alır direkt ürünlere gidersiniz valla. Canınız ne istiyorsa onu yapın.
Markamız Carla. Carla Makeup olarak geçiyor arkadaşlarım. Atomizer Kozmetik diye bir markanın ürünleriymiş bunlar. Dermatolojik olarak test edilmiş ve Türkiye'de üretildiği söyleniyor. İçerisinde olan renkleri falan da yazmışlar. Bendeki rengi darkmış. İkinci bir rengi var mı bilmiyorum çünkü bir tane kalmıştı gittiğimde. Evet, birazcık koyu bir e, palet arkadaşlar. Yani şunu kontür olarak kullanıp şunu da bronzer niyetine kullanabilirim diye düşünüyorum. Şu pudra olmak için bana fazlasıyla koyu. Şöyle elimin üzerine de bir swatchlayayım. Bakın görüyor musunuz? Bayağı koyu. Yani ben bunu aslında bir bronzer olarak kullanabilirim o koyulukta. Ortadaki rengimiz biraz daha soğuk, böyle kontüre daha yakın bir renk. Umuyorum görebiliyorsunuzdur. Bir diğeri de bu. Bu bayağı koyu bir renk arkadaşlar. Ya bu çok benlik bir renk değil. Ben artık bu kadar koyu tonlara gitmiyorum. Son birkaç ay içerisinde. Eskiden ama böyle bildiğiniz sıcak turuncu, böyle sarı alt tonlu bronzerları kullanmayı çok severdim. Artık eskisi kadar gitmiyor elim. Yaşım ilerlediği için <laughs> olabilir. Şimdi diyorum ki ben şu renkle bir e, yüzümü önce ısıtayım şuradaki açık renkle. Ay bu arada masanın dağınıklığını da gördünüz herhalde aynadan ama ne yapalım artık. Şununla dediğim gibi bir e, deneyelim yüzümüzü ısıtmayı. Eğer az gelirse şu sondakiyle karıştırarak uygulayacağım. Çok güzel bir renkmiş bu. Şu tarafıma da şununla uygulayayım bakayım. Şuna fırçamı değdirip sonra şununla karıştırıp uygulayacağım. Böylece alt tonunu dağılmasının nasıl olduğunu falan da görmüş oluruz ama bayağı koyu bir renk. Ortadaki renkle de bir burun kontürü yapmak istiyorum. Sanki çok burun kontürü yapıyormuşum gibi arkadaşlar. Hiç yapmam, hiç uğraşmam böyle bir şey için ama şu ortadaki renkle bir deneyeceğim. Şuradan şöyle, aa rengi çok güzel. Tam dozunda bir renkmiş. Çok da kolay dağılıyor. Yapışıp kalmadı. Cildimden hiç pudrayla geçmememe rağmen. Burayı da bir dağıtalım. Bununla göz makyajımızı da yapalım bence hazır başlamışken. Elimize yeni bir far paleti almaya gerek yok. Şu renkle göz kapağımın tamamından geçip şu kapatıcıyı bir sabitleyeceğim. Şu koyu kahveyle de dış köşeleri bir tık koyulaştıracağım ama çok yoğun yapmayacağım. Göz kapağımı da azıcık bir far paletiyle aydınlatalım. Far paletiyle, yani ışıltılı bir renkle aydınlatalım. Şuralardan geçelim. Ya çok göz makyajını abartmak istemiyorum. Göz kalemi deneyeceğiz çünkü hafif bırakıyorum. Yani aynen bu kadar aydınlık yeter. Bu arada siz bir tık uzaksınız galiba. Siz biraz daha yaklaştırayım. Aynen bu yakınlık daha iyi. Göz kalemi çok değişik bir şeye benziyor arkadaşlar. Oyun hamuru gibi yumuşak bir ucu var. Yani göz kaleminden çok krem bir far gibi. Ama rengi çok güzel. Böyle lacivertimsi, Morumsu bir şey. Morcivert. <laughs> Size yakından göstereyim, ne demek istediğimi anlayacaksınız. Bakın kalemi bastırdıkça böyle yamuluyor ucu, bir şey oluyor. Şimdi bunu nasıl uygulayacağız biz? Ya ben de böyle şeylere hiç gelemem biliyor musunuz? Yani uğraşmayı sevmem bu tarz şeylerle. Ama deneyeceğiz. Göz kalemi gibi uygulayacağım ama normalde ben bunu far niyetine falan kullanırım bu yumuşaklıkta. Onu da söylemeden edemeyeceğim. Bakın ucu yamuldu, gördünüz mü? Ya bilemiyorum. Nasıl yapacağız ki bunu? Pek beğendiğimi söyleyemeyeceğim. Şimdi ben şey yapacağım. Şöyle kesik uçlu bir fırça ile göz kapağıma birazcık dağıtacağım ki makyajı kurtaralım. Yani güzel bir göz kalemi değilmiş. Pembesine almadığım için pişman olmadım açıkçası. Çok fazla e, detay vermeye gerek yok diye düşünüyorum ve maskaraya geçiyorum. Çünkü videonun sonunda da konuşacağımız için. Evet, maskaramızın üzerinde Carla Makeup yazıyor yine. Zaten ürünlerin hepsinin markası Carla Sinem. Tekrar <laughs> tekrar söylemene gerek yok. High Volume Lengthening Mascara diyor. Yani e, yüksek bir volüm vereceğini falan söylüyor. Şöyle kıl yapılı bir fırça. Ortalama bir e, maskara da diyemeyeceğim. Yani orta kalitede de bir ürün olduğunu söylemek istemiyorum. Yani çünkü e, yani üzerinde yazdığı hiçbir şey zaten yapmadı. Kirpiklerimi taradı. İçerisindeki bu maskara maddesiyle de azıcık boyadı. Ekstra hiçbir şey kattığını söyleyemeyeceğim. Yani ne uzattı, ne kıvırdı, ne dolgunlaştırdı, hiçbir şey yapmadı. Bilmiyorum yani kötü bir maskaraymış. Göz makyajı biraz enerjimizi düşürdü. Umuyorum rujlarla kendimize geliriz. Şimdi ben hangi numaralarını almışım? sekiz numarası var. Pardon, özür diliyorum. sekiz değil. iki numaralı olanı, dokuz numaralı olanı ve altı numaralı olanı. Küçükten büyüğe doğru gidelim. Bu bildiğiniz çingene pembesi bir renk. Tam bir fuşya. Bakın. Bakalım dudaklarımıza nasıl duracak. Sizi azıcık daha yaklaştırayım. Dudaklarımı bir çerçeveleyeyim ama. Hayatımda ilk defa bu renkte bir ruj süreceğim arkadaşlar. Yani koleksiyonumda böyle bir renk yok. Hiç almadım da. <laughs> Cayır cayır bir fuşya bu arkadaşlar. Tek katta aldığımız renk bu. İnanılmaz. Yani bu rengi sürer misiniz, sürmez misiniz? Bilemem. Yani açıkçası ben çok kullanmıyorum bu tarz renkleri ama yani bu durum ben kullanmıyorum diye ya da siz kullanmıyorsunuz diye kötü bir <laughs> ruj ve renk olduğunu göstermez. Acayip bir şey. Efsane yani. Bayıldım şu anda. Pembe ruj buralara kadar bulaşmış. Ara bakın şuralarda da var. Ara ara da sırt ağrım geliyor tekrardan. Konuşmayı aniden kesebiliyorum. Çünkü sancı şeklinde böyle bir bıçak saplanır gibi geliyor ağrı. Zaten bende şey vardı çalışırken.
Duydunuz mu daha önce bilmiyorum. Fibromiyalji diye strese bağlı kas sıkışması sırtımda. Ee, doktor tek sebebinin stres olduğunu söylemişti. Ben de çok stresli bir işte çalışıyordum zaten. Bunu birkaç defa daha söylemiştim diye hatırlıyorum sizlere. Onu da tetikledi. İşte başımıza gelmeyen kalmadı yani son bir haftadır falan. <laughs> Neyse. altı numarasını denediğimizi söylemiştim. Kutusuna bakınca biraz nude bir renk gibi duruyordu ama şimdi de pembemsi geldi bana. Bilmiyorum. Rujlar beni bir tık şaşırtıyor. Hayır. Aplikatörü pembe arkadaşlar. Rujun kendisi pembe <laughs> değil. Çok acayip. Ay, renk ne kadar güzelmiş. Renk çok güzel değil mi? Hafif kahverengilik barındıran bir pembe arkadaşlar. Sıcak bir pembe. Ya ama çok pembe demeye de dilim varmıyor. Görüyorsunuz <laughs> zaten. Bence rengi çok fazla anlatmaya çalışmayayım çünkü o kadar yaratıcı değilim galiba. Bakın şöyle bir renk görüyor musunuz? Böyle pembe ama içerisinde aynı zamanda kahvelik var. Bakalım bundan ne gibi bir sürpriz çıkacak. Bu da hmm, kırmızımsı, pembemsi bir renk. Ya bu iki renk de çok güzelmiş bakın. Şeye benziyor bu. Benim Maybelline'in Super Stay Matte Ink serisinde çok sevdiğim bir renk var. Self Starter diye. Çok popüler bir renk değil ama ben çok severim. Bakar mısınız şu rengin güzelliğine? Ay çok beğendim. Bu arada hep renklerden bahsediyorum da rujun kalitesini de beğendim. Sürümü çok kolay, çok opak. Tek katta, yani şöyle fırçayı bir kere sürmemle direkt rengi de alabiliyorum. Bakın hemen sürdüm. Normalde ben koyu renkleri bu kadar çabuk süremem. Çok uğraşmam gerekir. Hem opaklığını almak için hem şekillendirmek için. Ama fırçasının böyle hafif yassı olması falan sürümü de kolaylaştırıyor. Bakın şöyle. Direkt bu böyle dudağa oturuyor. Hemen hem çerçeveleyip hem de içini doldurabiliyorsunuz. Evet arkadaşlarım, makyajımızın sonuna geldik. Şimdi şöyle bir şey yapacağız. Sizi bir uzaklaştıracağım ben. Bu arada rujun yakından halini de görmüş oldunuz böylece. Muhteşem bir renk. Ve ürünler hakkında genel konuşacağız. Evet dostlarım. Neler denedik? Kontür kitini denedik önce. Kontür kiti bence alınabilir bir ürün. Ha, fiyatlarına da bakalım. Özellikle fişini atmadım sizlere fiyatlarını söyleyeceğim diye. Ne kadarmış bu kontür kiti arkadaşlarım? yirmi beş lira, yani yirmi dört lira doksan beş kuruş. Bence bedava. Bunu gördüğünüz yerde alın. Dark rengi bir tık koyu ama böyle azalta azalta, seyrelte seyrelte bence kullanırsınız. Daha pofidik fırçayla uyguladığınızda falan böyle pigmenti sizi rahatsız etmez. Far olarak da gayet uygun. Yüz ürünü olarak da gayet uygun. Burun kontürü için de gayet uygun. Umarım ben yapabilmişimdir. Yapamadıysam da artık siz benim kusuruma bakmazsınız.
Yani gayet güzelmiş. Maskara için çok olumlu bir şey söyleyemeyeceğim. Yani gidin alın diyebileceğim bir ürün kesinlikle değil. yirmi iki lira doksan beş kuruşmuş. Baktığınız zaman yirmi üç lira fiyatı uygun ama hiçbir şey yapmayan bir maskaraya yirmi üç lira vermek de saçma. Yani sokağa atacak kimsenin parası yoktur diye düşünüyorum. Göz kaleminin fiyatı da on altı lira doksan beş kuruşmuş. Yani on yedi lira diyelim biz buna. Bu göz kalemi de on yedi lira bence etmez. Evet, rengi çok güzel. Böyle mor civert bir renk. Lacivertle morun karışımı falan. Ama bu bir göz kalemi değil. Ama bu bir far da değil. Yani jel eyeliner gibi böyle eyeliner fırçasına sürünü gözünüzü öyle götürüp sürebilirsiniz. Ama görüntüsü o değil. Yani kalem sonuçta, bu ucunu falan açacağız biz bunun. Yani bilmiyorum, hani kafası çok karışık bir ürün olduğunu düşünüyorum. Benim de kafamı karıştırdı. Son olarak da rujlardan bahsedelim. Rujlarımızın fiyatı yirmi iki lira doksan beş kuruşmuş. Yani yirmi üç lira dersek eğer yirmi üç liralık rujlara göre, yani bu rujların ben altı ve dokuz numarasına bayıldım. Gördüğünüz yerde kaçırmayın. Zaten dokuz numarasını şu an dudaklarımda görüyorsunuz. Çok tatlı kiremit rengi gibi. Çok tatlı bir renk. Ben çok severim bu tarz renkleri. Çok beğendim. Bir önceki denediğim renk zaten altı numarası hafif nude'umsu tatlış bir pembe kahve karışımıydı. Bu iki renk benim için okeydir. Gördüğünüz yerde bence alın. Yani A yüz bire gittiğiniz zaman bu ürünlerden illa bir şey almak istiyorsanız kontür kitiyle rujları tavsiye ederim. Şöyle bir öpücük testi yapalım. Hiç de transfer olmuyor. Yani çok iyi, çok başarılılar. İlla bir şey alacağım diyorsanız rujlara ve kontür kitine bakabilirsiniz arkadaşlarım. Evet, ben kaçıyorum. Hızlıca videoyu kapatıp buradan çıkmam lazım. Çünkü editleyip akşama yetiştireceğim. Kendinize çok dikkat edin. Sizleri çok seviyorum. Hepinizi öpüyorum. Hoşça kalın.